Allah Celle Celaluhu evvela kıldığımız namazları, sonra da tuttuğumuz oruçları dergah hizmetinde kabul eylesin. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, elhamdülillah Ramazan ayına eriştik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üç ayların başlangıcında okuduğu bir dua vardı. Biz hep onu okuyalım, okumaya teşvik edelim dedik. Neydi o dua? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Evet kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayına eriştik. Elhamdülillah Allah Celle Celaluhu bize oruç tutmayı nasip etti. Ve kıymetli kardeşlerim, sokaklar, caddeler, camiler kısıtlandı, yasaklandı. Allah Celle Celaluhu dedi ki belki kullarım tövbe eder, benim yoluma döner. Ama bugün maalesef maalesef bir acı tablo var ortada. Kıymetli kardeşlerimiz, şu anda sokaklarda oruç tutmayan kardeşlerimiz, onlar Müslüman kardeşlerimiz, onlara bir şey demiyorum ama baktığımız zaman kıymetli kardeşlerimiz, sokaklar, her yer, abartmıyorum, her yer şu anda kardeşim, yani, yani lafımı kimse yanlış anlamasın. Bakın neden olduğunu bağlayacağım bir konuyu. Yani şu anda şu anda Ramazan olduğuna dair bir kimse bir şey bana ispat etsin. Evet. Bunu açık açık söylüyorum kardeşim. Bir kardeşimiz şu anda işlek bir caddeye gitsin. İşlek bir caddeye gitsin ve bana Ramazan ayı olduğunu ispat etsin. Kimse şu andaki sokaklarımızın, bak şu andaki sokaklarımızın, caddelerimizin haline bakarak şurası Müslüman bir ülke diyemez, Ramazan ayındayız diyemez. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Allah için konuşuyoruz. Hangi ara bu kadar gavurlaştık diyorum. Evet, kimse kusura bakmasın. Camide cemaat yok kardeşim. Oruç tutanların sayısı az. Bak oruç tutanların sayısı az. Oruç tutmayanlar artık kardeşim, eskiden lokantalar bile arka bölümlerde gizli yerler açardı. Evet. Yani oruç tutmayan olursa hani gizli gizli kıyıda köşede bir tas çorba bir ekmek verir. Adam gizli gizli ya da bir sıkıntısı olur, yolcu olur, problemi olur, olabilir, bir şey demiyorum. Ama şu anda baktığımız zaman kardeşim artık insanlarda ne sıkılma var, ne çekinme var, ne gocunma var. Adam yol ortasında istediği gibi sigarasını içiyor, yemeğini yiyor, her türlü haltı yiyor. Ama işte problem ne? Yesin isim bizi ilgilendirmez. Şöyle ilgilendirmez. Onun günahı kendine. Ama kardeşim biz Müslüman değil miyiz? Allah Celle Celaluhu bizi neden yarattı? He? Namaz kılmıyoruz, oruç tutmuyoruz, günahlara dalmışız. Ama sorsan kardeşim maalesef hepimiz Müslümanız. Böyle Müslümanlık olmaz. Allah için konuşuyorum. Bakın Allah rızası için uyarıyorum. Böyle Müslümanlık olmaz.
Bunun nesi Müslümanlık? Hayatında namaz yok, oruç yok, zikir yok, Kur'an yok. Ya mübarek adam. Yani sen, Allah sana selamet versin ya. Kıymetli kardeşlerim, çok büyük bir tehlike var. Başımıza taş yağabilir, başımıza musibetler yağabilir, başımıza belalar yağabilir. Allah rızası için uyarıyorum. Tehlikenin farkına varın. Büyük bir tehlike kapımızdadır. Unutmayın bunu. Nasıl bir tehlike var? Felaket tellallığı yapma diyen kardeşlere söylüyorum. Kıymetli kardeşlerim, helak olan kavimlere baktığımız zaman hepsi Allah Celle Celaluhu'ya isyan ettikleri için helak oldu. Zamanın peygamberlerine tabi olmadıkları için helak oldular. Bugün bizim neremiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi? He? Bugün insanlar açık açık ulu orta, bakın ulu orta oruç tutmadıklarını, namaz kılmadıklarını haykırıyorlar ya. Oruç tutmuyorum kardeşim deme. Ya mübarek tutmuyorsun da bari bak. Bunu bariz bir şekilde açık açık yapma ki insanlara teşvik verme. Bugün maalesef böyle bir şey var. Bir adam oruç tutmuyor diye arkadaşı bakıyor ya diyor kimse oruç tutmuyor ben de oruç tutmuyorum. Ya kimse namaz kılmıyor ben de kılmıyorum. Bakın kıymetli kardeşlerim, geçen hafta Instagram sayfamızda bir gönderi paylaştık. Ve o gönderinin altına yazdık ki teravih kılmayan kaç kişi var gibi yaklaşık olarak böyle bir kelime yazdık. Tam aklımda değil, önemli değil orası. Ve altına gelen yorumların yüzde doksanı teravih kılmıyorum. Bak yüzde doksanı teravih kılmıyorum diyor. Ya Allah rızası için konuşuyoruz. Ramazan ayı nedir? Namaz, oruç, teravih. Başlıca üç amel. Ramazan'da beş vakit namazı kılacaksın. Onu zaten saymıyoruz. Ama bak namazın yanında ne var? Oruç var. Oruçtan sonra ne var? Teravih var. Allah rızası için uyarıyoruz. Allah için konuşuyoruz. Ama kimse bizi takmıyor. Kimsenin umurunda değiliz. Ben herkes beni taksın demiyorum. Ama biz Allah için konuşuyoruz. Namaz kılan yok. Oruç tutan yok. Teravih kılan yok. E Allah bizim belamızı vermesini ne yapsın? Bak vaka sayıları elli beş bin altmış bin oldu. Her gün üç yüz kişi ölüyor. Her gün üç yüz. Ya şu anda deseler ki trafik kazasından günde üç yüz kişi ölüyor deseler kimse trafiğe çıkmaz. Evet bak bu lafımı unutmayın. Şu anda kardeşim bir bildiri yayınlansa her gün trafik kazasında üç yüz kişi ölüyor deseler kimse trafiğe çıkmaz. Ama şu anda bakıyorsun kardeşim her gün üç yüz kişi ölüyor ama kimsenin umurunda değil. Niye? E, musibet geliyor. Allah bir şekilde bak bu aslında düşündüğümüz zaman Allah Celle Celaluhu bizi yoğun bir şekilde imtihan ediyor. Ramazan ayıyla imtihan ediyor. Oruçla imtihan ediyor. Bu korona ile bizi imtihan ediyor. Her gün bu kadar kişi ölüyor. Allah Celle Celaluhu bakalım Hanginiz daha iyi işler yapacak? Hanginiz amele sarılacak? Hanginiz tövbeye sarılacak diye Allah Celle Celaluhu beklerken ama bakıyorsun tam tersi. Estaizu billah, bismillah. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Bak Allah Celle Celaluhu ne güzel söylüyor. Biz ölümü ve hayatı yarattık. Bakalım hanginiz daha iyi işler yapacak? Ölüm var. Her gün o kadar ölen insan var. İbret alan var mı? Yok. Hayat var, imtihan var. İmtihan kim uyuyor? E kimse uyumuyor. Kıymetli kardeşlerim, neden Allah'a isyan ediyoruz? Neden? Bak şu da var. E şimdi bu videoyu izleyen çoğu kardeşimiz diyor ki hocam namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, teravih kılıyoruz. Bize niye kızıyorsun? Ben bize kızmıyorum. Ben bize şu yüzden kızıyorum. Biz emri bil maruf yapmıyoruz. İnsanlara anlatmıyoruz. Bir kişiye orucu teşviğini vermiyoruz. Bir kişiye namaz teşviği vermiyoruz. Bir kişiye teravih teşviği vermiyoruz. Bak sohbetler izlenmiyor. Evet. Şu anda kardeşim YouTube sayfamızdaki Ramazan ile alakalı sohbetlerin yüzde sekseni izlenmiyor. Niye? Kimse Ramazan'ın umurunda değil kardeşim bak. Ramazan mı gelmiş? Allah Celle Celaluhu bize imtihana mı tabi tutmuş? Oruç mu var? Teravih mi var? Kimsenin umurunda değil. Bunu hepiniz görüyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz. Allah rızası için uyarıyoruz. Allah için konuşuyoruz. Kendinize gelin diyoruz. Ama kardeşim şu anda baktığınız zaman vallahi de billahi de bak Allah adına yemin ettim. Kimsenin ne Ramazan umurunda, ne kabir umurunda, ne ahiret umurunda, ne ölüm umurunda. Azrail aleyhisselam gırtlağı sıkınca mı aklımız başımıza gelecek? Allah için konuşuyorum. Allah için ikaz ediyorum. Neden tövbe etmiyoruz? İnsanlar sokak ortasında fosur fosur sigara içiyor. Hiç umursamadan yemek yiyor. Ben canım çekiyor. Niye yapıyorsunuz anlamında demiyorum. Allah'a isyandır bu. Bakın insanlar sokak ortası şu anda göz göre göre Allah'a isyan ediyor. Ramazan ayı oruç ayıdır. Adam ben oruç tutmuyorum diyor. Yani ben Allah'a isyan ediyorum diyor. Adam namaz kılmıyor. Ben Allah'a isyan ediyorum diyor. Evet. Namaz kılmayan adam diyor ki ben Allah'a isyan ediyorum. Neden? Seni çağıran Allah Celle Celaluhu. Huzurunda görmek isteyen Allah Celle Celaluhu. Ama sen ne yapıyorsun? Ya ben buyum kardeşim diyor. Ben izlemiyorum. Ben bilmem sohbet izlemem. Ben oruç tutmam. Ben namaz kılmam. Haşa ve kella, senin gavurdan ne farkın var? Evet. Hangi ara bu kadar gavurlaştık? Başımıza bir bela gelmesini mi bekliyoruz? Başımıza bir musibet gelmesini mi bekliyoruz? Gökten Allah Celle diyor başımıza taş mı yağdırsın? Kıymetli kardeşlerim, neden bu kadar zayıfız? Lütfen ama lütfen Allah rızası için uyarıyoruz. Allah için ikaz ediyoruz. Bakın bir daha söylüyorum. Şu dine sarılalım. Şu İslam'ın kıymetini bilelim. Müslümanız elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bak Ramazan ayındayız. Namazlara sarılalım. Oruçlara sarılalım. Teravihlere sarılalım. İlim meclislerinden ayrılmayalım. E ilim meclisi neresi diyeceksin. Al sana karşında işte ilim meclisi. Açıyorsun televizyonu. Bir hoca konuşuyorsa ehli sünnet hoca, al sana ilim meclisi. YouTube'dan bir hocanın sohbetini dinliyorsan al sana ilim meclisi kardeşim. Allah için uyuyoruz diyoruz. Her zaman Allah için ikaz ediyoruz. Kimseden biz kardeşim biz de o kadar sohbet anlatıyoruz kardeşim hiç bize faydanız yok demiyoruz. Biz sadece diyoruz ki bizi dinliyorsanız namaz kılın da mübarek adam, namaz kıl da. Sen beni dinliyorsan ben sana diyorum kardeşim namaz kıl, oruç tut, zikir çek, Allah'a dön, kulluk yap, ölüm var, ahiret var. Azrail aleyhisselam geldiği zaman her şey bitecek. Her şey bittikten sonra sana hiçbir şeyin faydası olmayacak. Neden dinlemiyorsun? Neden izlemiyorsun? Ramazan senin umurunda değil mi? Allah için konuşuyoruz. Allah için ikaz ediyoruz ya. He? Boşu boşuna mı bu kadar ehli sünnet hoca bas bas bağırıyor? Ramazandayız, oruç tutun, ibadet edin, amel edin, zikir edin. Ama baktığın zaman kimsenin umurunda değil. Kimsenin umurunda değil. Allah'a isyan artık sokak ortasında bariz bir şekilde yapılıyor. Bakın bariz artık. Kimse Allah'tan korkmuyor. Kimse korkmuyor. Niye? Ya Allah'tan korksa en azından en hafifi oruç tutana saygı gösterirlerdi. Ya Osmanlı zamanında kardeşim kafirler, Hristiyanlar, Yahudiler Ramazan'da çoluk çocuğuna bile bir şey yedirip içirmiyordu. Niye? Müslümanlara saygısızlık olmasın diye. Ya bu sokaktakiler hangi milletten? O zamanın Hristiyanı bile Müslümana saygı gösterirken şu zamanın sokakta gezen ulu orta yemek yiyenleri hangi milletten? Hiçbir saygı yok. Bak elhamdülillah ben kendim için konuşmuyorum. Canım bir şey çekmiyor. Ama canı çeken zayıf kardeşler var. Bak bugün bir tane kardeşim daha şahit oldum ya. Şahit oldum, diyor ki ya diyor şurada diyor yemek siparişi verdi. Ya canım çok çekti ya niye böyle bir şey yaptı diyor. Ya bak zayıf olan kardeşlerimiz var. Sokak ortasında yiyip içen kardeşler Allah rızası için bak vebal altındasınız. Lütfen ikaz ediyoruz. Bu kadar aleni günah işleniyorken, bu kadar aleni olarak Allah'a isyan ediliyorken başımıza bir musibet, bir bela gelmezse kardeşim vallahi oturun şükredin halinize. Bak o kadar diyorum. Bakın başımıza belaları çekiyoruz. Başımıza musibetleri çekiyoruz. Başımıza taş yağacak dediğimiz zaman kimse inanmıyor. Bak Allah Celle Celaluhu gözle görülmeyen bir bak gözle görülmeyen bir mikrop bile bütün sekiz milyarı dünyayı ne hale getirdi. Bir de Allah Celle Celaluhu'nun gözle görünen orduları bir musallat olursa o sivrisinek orduları, o çekirge orduları, he? Allah Celle Celaluhu karınca ordularıyla bile bizleri helak eder, bizleri mahveder kıymetli kardeşlerim. Lütfen ama lütfen özümüze dönelim. Niye böyle bir video çektim? Akşam sohbetimiz yok mu?
Akşam sohbetimiz var. Ama kıymetli kardeşlerim bakın az önce bir sokağa çıktık. Bir markete uğrayalım dedik. Ama sokaklar maalesef içler acısı değil. Burası İstanbul mu, Vatikan mı belli değil. Sözlerim ağır gelmesin kardeşim. Ulu orta namazsız, abdestsiz, oruçsuzlar kol geziyor. Allah'a isyan ediyorlar sokak ortasında. Biz buna nasıl göz yumalım? Müslüman buna göz yumamaz. Müslüman harama göz yumamaz. İnşallah sözlerimiz birilerinin kalbine tesir eder. Kıymetli kardeşlerim, bu akşam saat dokuzda inşallah YouTube sayfamızdan canlı yayın olacak. Önemli konular var. Çok ama çok önemli konular var. İnşallah bizi YouTube'dan takip edin. Kanalımıza mutlaka mutlaka kardeşlerimizi davet edin. Evet. Bizi ilk defa duyan kardeşlerden elhamdülillah çok güzel tepkiler alıyoruz. Daha önceden sizi görmedim hocam diyor. Elhamdülillah siz karşımıza çıktın. İşte amel ediyorum, zikir ediyorum, işte namazları gördüm, faziletli ameller gördüm. Birilerine vesile olursunuz. Bu vesileyle bir kişi namaza başlarsa bak bir kişi. Sen mesela açtın dedin kardeş böyle böyle bir sayfa var izle. O kardeş bizim sohbetleri izledi, namaza başladı. O kardeşin namazlarından aynı sevap sana da yazılıyor. Onun namazından eksilmeden. İnşallah bu akşam her cuma akşamı diyelim. Her cuma akşamı dokuzda ve her salı dokuzda YouTube sayfamızdan sohbetlerimiz oluyor. Allah için izleyelim, teşvik verelim. Kıymetli kardeşlerim, Allah'a dönelim, tövbe edelim. Bu akşam saat dokuzda YouTube sayfamızda görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.